Merhaba Sektörün Aynası programı izleyicileri. Bugün sizlerle İzmir Bayındır'da Ulusoy Çiçek Dünyası'nın konuğuyuz. Ulusoy Çiçek Dünyası'nın sahibi Serdar Ulusoy'la keyifli bir sohbete başlıyoruz. Bizden ayrılmayın. İzmir Bayındır'da Ulusoy Çiçek Dünyası'ndaki sohbetimize Serdar Bey ile başlıyoruz. Serdar Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Sektöre iki bin on yılında başladım. Daha önce sizin gibi medya sektöründeydim. Eski bir gazeteciyim, köşe yazarıyım.
Evet.
iki bin on senesinde bitki yetiştirmek için Bayındır ilçesinde yer kiraladım. Kendi yerimizde yetiştirmeyi düşünüyordum. Fakat burasının yakın olması sebebiyle burayı tercih ettim.
Hı hı. Evet.
Bitki ve çiçekleri seviyorum. İşte para kazanmak amacıyla başlamadık aslında. Bu hobi amaçlı başladık. Sonra yo-, sektörün Bayındır'da hızlı olması, bununla birlikte para kazanmak, kendimize de faydalı olabilmek açısından bu sektörü seçtik. Çalı grubu türü bitkiler yetiştiriyorum genelde.
Evet.
Bunların yanında renk olsun diye Europs papatyası yetiştiriyoruz. Kekik çeşitleri.
Çok güzel bir çeşit değil mi Euros papatya?
Europs papatyası güzel bir çeşit. Bodrum civarı, bu Ege sahilleri bu bitkiyi çekiyor genelde.
Evet. Palmiyeleriniz var. Palmiye üretiyorsunuz.
Palmiye, normal Washington Robusto, Washington Filifera ve Phoenix, e, yalancı hurma dediğimiz, e, hurmayı yetiştiriyoruz. Bunlar yer dikimi. Yaklaşık bir metre gövdesi oldu bunlar.
Evet.
Söküm ağaçlar bu yaz sökülüp satılabilir hale geldiler.
Hı hı.
Onun haricinde, e, genelde bu işe zaten Pittosporum tobira nana ile başladık. Bu bitki çalı grubu, e, ağacı ve birçok çeşidi olan bitki.
Evet.
Belediye ve peyzaj firmalarına veriyoruz bu bitkiyi de.
Sizinle konuşurken, e, karşımda ve etrafımda akasya ağaçlarını görüyorum. Çok güzeller. E, onu da üretiyorsunuz.
Akasya, akasya ağaçlarımız da var. Söküm onlarda. Top akasya ve deli akasya olmak üzere.
Evet.
Gül, onun haricinde gül, lavanta, lavantin ve güzel kekik çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Fıstık çamımız var.
Evet.
İşte üretimine yeni başladığımız gold taflan ve limon çamı var.
Limon çamın, e, kokusu limon gibi mi?
Limon kokulu, evet, güzel bir bitki. O da Bayındır'ın haricinde e, çok yerde yetişen bir bitki ama Bayındır'daki kadar güzel yetişen bir bitki değil.
Evet.
Bayındır'a has diyebiliriz aslında limon çamına.
Hmm. Biraz buraya özgü.
Buraya özgü, buranın iklim şartlarından dolayı burada daha güzel yetişiyor.
Evet. Limon kokusu taşıyan bir de kekiğiniz var.
Evet, limon kokusu taşıyan bir kekiğimiz var. Çok güzel bir kekik çeşidi o da.
Evet.
Itri ve aromatik bitkiler aslında benim çok uzun zamandır düşündüğüm bir girişim olacaktı ama yavaş yavaş işte üretime başladık. Şu an kekik satışımız yok ama üretiyoruz.
Evet.
Toprağımızı biz de bütün diğer çiçekçiler gibi Menderes toprağından kullanıyoruz. Alüvyonlu bu bölgenin en güzel, Ege bölgesinin hatta en güzel verimli topraklarından.
Evet.
Ama buna biz ekstradan e, içine kokopit, Hindistan cevizi kabuğu, perlit ve e, fıs-, e, çam gübresi koyarak zenginleştiriyoruz.
Evet.
İşte toprak harcı çok önemli.
Ve dayanıklılığını da artırıyor mu bitkinin?
Normalde yaptığımız harç ilk önce kök gelişmesini artırıyor. Kök gelişmesinden sonra bitki zaten kendisi daha güzel gelişiyor. Toprak bu işte çok önemli.
Evet. Peki, e, Ulusoy Çiçek Dünyası sadece Bayındır ve çevresinde mi hizmet veriyor yoksa kapınız daha geniş alanlara açık mı?
Tüm Türkiye'nin çeşitli yerlerine yani çeşitli bitkiler gönderiyoruz. Elimizde olmayan türleri bile bulup gönderiyoruz.
Hı hı. Tedarik konusunda sıkıntı yok yani.
Yok, kesinlikle yok. Bir telefonla bize ulaştıkları zaman biz buradan mutlaka o bitkiyi onlara tek bir tane bile olsa gönderebiliriz.
Evet. Çok güzel. Ee, son olarak bizi izleyen Kanal Avrupa izleyicilerine iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
Mutlu bir yıl diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim. Bizi konuk ettiğiniz için de sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Sevgili Sektörün Aynası izleyicileri, baharın ilk günlerinde size çok güzel bir mekandan, e, Ulusoy Çiçek Dünyası'ndan seslendik. Bir başka bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.